Koşun bebeklerim. Tam o başa gidin, geri dönün. Geri dön Hira, geri dön oradan. Hiranur geri dön.
Geri döndüm.
Sen de dön. Gelin.
Söyle.
Gel.
Atom, İsa. İsa, Atom.
Yavaş İsmail, yavaş. <laughs> Yavaş gideceğim beni. Yavaş.
Kim uzağa gider ki?
Ta bir de o tarafa, o tarafa, bu tarafa İsmail, bu tarafa la, bu tarafa. İsmail bu tarafa. Gelin.
Baba ben şu tarafa gitmek.
Yo yo, bir bu tarafa gidek de gel. Gel. Hadi.
Ben giderim, siz gidemezsiniz.
Aferin. Tam o başa gidin İsmail. Başa gidin, geri gelin hadi. Ulan <laughs> sen de bana çarpıyorsun lan. Git şuraya. Ablaya koş, yakala onu. Koş. Sen de ikide bir gelip bana çarpıyorsun. Hadi yürü. Tam oraya gidin, geri dönün. Haydi. Git git git. Koş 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 koş. Spor yapın, koş. Aferin, koş.
Dur, dur. Bunu oynamıyoruz. Başka bir oyun.
Tamam.
Şuraya gidip süreceğiz. Burası hiç güzel değil.
Nereye? La yavaş. Yok buraya sürek burada. Dur onlar gidiyor mu? Dur. Onlar gidiyor herhalde. Onlar gitsin. Ama yok, basket oynuyorlar, dur. Gel gel, orada basket oynuyorlar. Gel İsmail. Gel, orada basket oynuyorlar. Gel İsmail.
Biraz bir şey olmuyor.
İki tane onların yanına gitmeyin yalnız. İndir, in de çık. İn çık.
Baba gel. Ne baba bir yapma.
Dur. Oraya onların yanına gitmeyin bak bu tarafta. Onlar şey oynuyor.
Ama yama yama.
Dur bak, kaç oradan kaç. O tarafa gitmeyin, burada oynayın, tamam mı?
Ondan sonra o tarafa gidiyoruz.
He. He.
Burası güzel. Burada duralım baba.
He he, buradan oynayın.
Burada düşersek hiçbir yere sakın.
He he. Ha burada oynayın ha. Ha burada oynayın ha böyle.
Ya ben
Ben yakalayamıyorum ki, siz hızlı gidiyorsunuz.
Kap artık, çekme.
Tamam.
Hadi.
Tamam tamam, kapatıyorum. Biraz daha çekeyim.
Hayır. Hayır.
Tamam.
Hayır.
El sallayın, el sallayın, kapatayım.
Hayır.
El sallayın, çav çav edin.
Çav çav. Abone olmayı da unutmayın.
Tamam mı?
Görüşürüz.
He. Ne dedim bir daha de, abone. Ne?
Abone olmayı unutmayın.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın de.
YouTube'a
Kanalımıza.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Aferin kızım. Tamam, bu tarafa.
Ali.
Hadi bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Hı.
Hadi bizi yakala kap.